Ben öğretmen oldum anne. Yokluğunda anne kokan öğrenciler arasında dolaşıyorum. Onların kokusunu çekiyorum içime. Seni görüyorum çocuk gözlerinde. Belki de bu yüzden çok seviyorum öğretmenliği. Akşam olunca geliyor anneler çocuklarını almak için okula. Yüzleri gülüyor minik öğrencilerin. Annelerin ellerini tutarken öylece bakıyorum arkalarından. Ellerime bakıyorum. Yıllarca tuttuğun ellerime. Sonra sözlerin geliyor aklıma. Yetimlerin yanında ol diyen sözlerin. Boş kalmamalı ellerim. Annesi gelmeyen çocukların ellerinden tutup götürüyorum evlerine. Belki de bu yüzden öğretmen oldum. Boş kalmasın ellerim. Boş kalmasın yetim çocukların elleri diye. Hatırlar mısın? Hep üzülürdün çocukluğunu yaşamadım diye. Şimdi onlarca çocukla oynuyorum yıllar önce uzaktan baktığım oyunları. Ruhun şad olsun anne. Gökyüzüne uçurtmalarla yazıyorum ismini. Yokluğunda bahar gelmiş. Toprak sen kokuyor. Düşüyorum yerlere yokluğunda. Kanıyor dizim. Yokluğunda kirleniyor üstüm başım. Sen geliyorsun aklıma. Çocuklara özenip ağlıyorum. Öğrencilerim toplanıyor etrafıma. O bilindik cümleyi fısıldıyorlar kulağıma. Oyunlarda ağlanmaz. Başın kel olur öğretmenim. Kalkıyorum düştüğüm yerden. Nereden bilsinler kel kalmış yüreğimi. Hep aklımdasın anneciğim. Yokluğunda anne kokan öğrencilerin arasında dolaşıyorum. Beslenmesi olmayan öğrencilerle paylaşıyorum ekmeğimi. Öğünlerimi kaybetmişim soğuk sınıflarda. Sen geliyorsun gözlerimin önüne. Sabah yüzüne doğardı. Hazırladığın kahvaltılar geliyor aklıma. Demli çay kokusuydu saçlarından dağılan. Belki de bu yüzden çok seviyorum çayı.
Zilin çalmasıyla geliyorum kendime. Derste seni anlatacağım öğrencilerime. Kaynağı sen olan sevgileri. Birazdan bakışlarında seni gördüğüm anneler gelecek okula. Tutmak için çocuklarının ellerini sımsıkı. Tutun çocuklar annelerinizin elini. Zaman boşluğu sunuverir ellerinize. Bir gün melekler tutuverir annelerinizin ellerini. Ruhun şad olsun anne.